Merhaba, ben klinik psikolog Sertaç Muradhan Yücel. Zihin Pusulası Psikoloji Rehberi podcast kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde sınır kişilik bozukluğunu ele almıştık. Duyguların dalgalanmaları, terk edilme korkusu ve ilişkilerdeki çalkantıları gibi birçok durumu psikodinamik bir bakış açısıyla birlikte incelemiştik. O bölüm gerçekten çok ilgi gördü ve aramıza 100'den fazla yeni dinleyici katıldı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Zihin Pusulası giderek büyüyen bir yolculuğa dönüşüyor. Eğer siz de bu yolculuğun bir parçası olmak istiyorsanız kanalı Spotify'da kütüphanenize ekleyebilir ve böylece yeni bölümler yayınlandığında ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımda da güncellemeleri takip ederek içeriklerin perde arkasını görebilir ve bana doğrudan ulaşabilirsiniz. Bugünkü bölümümüzde ise farklı bir kişilik yapılanmasına odaklanacağız. Çoğu zaman filmlerde, haberlerde ya da gündelik hayatta karşımıza çıkan, kuralları hiçe sayan, başkalarını kendi çıkarları için kullanan ve yaptıklarının sorumluluğunu almakta zorlanan kişiliklerden bahsedeceğiz. Evet, bugün antisosyal kişilik bozukluğunu konuşuyoruz. Sadece teorik bilgileri değil, gerçek bir vaka üzerinden de bu bozukluğu daha yakından tanıma fırsatımız olacak. Hazırsanız başlayalım. Antisosyal kişilik bozukluğu dendiğinde aklınıza ne geliyor? Suç, yalan ya da öfke patlamaları mı? Peki ya bu davranışların arkasındaki görünmeyen dinamikler? Dışarıdan bakıldığında gayet zeki, çekici, sevimli, hatta sempatik görünebilirler. Ama iç dünyalarında engellenmeye tahammülleri çok düşüktür. Empati kapasiteleri gelişmemiştir. Dürtüsel hareket ederler ve sorumluluk almakta zorlanırlar. Toplumda erkeklerin yaklaşık %3'ünde, kadınların ise %1'inde bu bozukluk görülmektedir. Ama mesele sadece suç davranışlarında değil. Asıl önemli olan bu davranışların arkasındaki nedenleri görebilmek. Psikodinamik değerlendirme dediğimiz derinlemesine incelemeler sayesinde bu kişilerin iç dünyasını daha iyi anlamak mümkün. Bu da hem tedavi sürecinin daha etkili olmasına hem de onların yeniden topluma kazandırılmasına yardımcı olabilir. Bugünkü bölümümüzde bu özellikleri net bir şekilde taşıyan 19 yaşında bir kadın olguyu ele alacağız. Evden kaçma, yalan söyleme, hırsızlık ve adli sorunlar nedeniyle yasal vesayet altına alınması gündeme gelen bu vaka bize antisosyal kişilik bozukluğunu psikodinamik açıdan inceleme fırsatı sunuyor. Antisosyal kişilik bozukluğu dediğimizde aslında hikaye çoğu zaman çocukluk ya da ergenlik döneminde başlıyor.
Küçük yaşlardan itibaren görünen davranış sorunları ilerleyen yıllarda kişinin ilişkilerini, iş hayatını, aile düzenini ve sosyal yaşamını alt üst edebiliyor. En dikkat çekici tarafı ise bu kişiler çoğu zaman kendi istekleriyle tedavi arayışına girmiyorlar. Yani sorun kalıcı bir kişilik yapılanmasına dönüşüyor. Bu bozukluk sadece ruh sağlığı alanında değil, aynı zamanda adli bilimlerde de önemli bir yere sahip. Çünkü bu kişiler çoğunlukla toplumsal kurallarla ve yasalarla çatışan davranışlar sergilemektedir. Peki bu kişilerin özellikleri neler? Öncelikle oldukça ben merkezci oluyorlar. Empati kurmakta zorlanıyorlar. Yakın ilişkilerini geliştiremiyorlar. Çoğu zaman düşmanca tavırlar sergiliyorlar. Manipülasyon, yalan, kindarlık, sadakatsizlik gibi. Bunun yanında sorumluluk almamak, dürtüsel hareket etmek ve riskten kaçınmamak da çok belirgin. İşte tam da bu yüzden antisosyal kişilik bozukluğu ruh sağlığı alanının en zorlayıcı vakaları arasında yer almaktadır. Antisosyal kişilik bozukluğu olan bireylerin aslında iç dünyalarında yoğun bir değersizlik duygusu taşıdıkları görülür. Bu duygular çoğu zaman insanları küçümseyen, sevemeyen, çocuksu çaresizlik ile üstünlük arasında gidip gelen bir yapıya eşlik eder. Diğer insanlarla bağ kurma ve sevgi ilişkisi geliştirme konusunda belirgin bir bozukluk söz konusudur. Bu patolojik özellikler çocukluk döneminde şekillenmiş, zamanla istikrarlı bir şekilde sürmüş ve yetişkinlikte de devam etmiştir. Bu tabloya bir işi düzenli sürdürememe, sık sık tutuklanma, borçlarını ödememe, çocuklarının bakımını ihmal etme, geleceğini planlamama, uzun süreli tek eşli ilişki kuramama ve vicdan azabı hissetmeme gibi davranışlar da eşlik eder. Sonuçta sorumsuzluk ve antisosyal davranışların belirgin bir örüntüsü ortaya çıkar. Diğer klinik durumlardan farklı olarak antisosyal kişilik bozukluğunda hırsızlık, suçluluk ya da pişmanlık olmadan yalnızca kişisel çıkar uğruna yapılır. Kernberg, patolojik kişilik örgütlenmelerini 3 ana düzeyde sınıflandırmıştır. Nevrotik, sınır ve psikotik. Antisosyal kişilik bozukluğu bu sınıflamada sınır kişilik örgütlenmesi düzeyinde yer alır. Kernberg bu gruplamayı yaparken 3 ölçüte dikkat çeker. Kimlik bütünlüğü, kullanılan savunma mekanizmaları ve gerçekliği değerlendirme yetisi. Antisosyal kişilik bozukluğu da nesne ilişkilerinin niteliği, sürekliliği, benlik algısı, savunma düzenekleri ile benlik ve üst benliğin yapılaşma düzeyi bakımından sınır kişilik yelpazesindeki diğer bozukluklardan ayrılır.
Psikodinamik yaklaşıma göre antisosyal kişilik bozukluğu olan bireylerde benlik yetersizlikleri ve dürtüsel davranışlar dikkat çeker. Üst benlik işlevlerinde ciddi bozulmalar ve eksiklikler görülür. Nesne ilişkilerinde zorlanırlar. Empati, sevgi ve temel güven duyguları gelişmemiştir. Saldırganlık özellikleri belirgindir. Buna sadomazoşistik eğilimler, depresif duygulanımlar ve narsisistik özellikler de eşlik edebilir. Bu kişilerin amaçları doğrultusunda insanları kullanmaları, çıkarları için kolaylıkla yalan söylemeleri, engellendiklerinde aniden öfke patlamaları yaşamaları ve saldırgan dürtülerini açığa vurmaları klinik görüşme, psikoterapi ve tedavi süreçlerini oldukça zorlaştırır. Antisosyal kişilik bozukluğu olan bireyler sağlık çalışanlarına da öfke, manipülasyon ve dürtüsellik gösterebilirler. İşbirliği yapmaktan kaçınmaları ve tedaviyi yarıda bırakmaları nedeniyle süreç çoğu zaman kesintiye uğrar. Bu da bozukluğa dair derinlemesine bilgi edinmeyi güçleştirir. Bu nedenle antisosyal kişilik bozukluğu üzerine yapılan araştırmalar ruh sağlığı alanındaki diğer çalışmalara göre daha azdır. İşte bu noktada Pervin Tunç'un kaleme aldığı Antisosyal Kişilik Bozukluğu Dinamik Formülasyon Olgu Sunumu adlı makale yol gösterici olmaktadır. Bu makalede yapılandırılmış görüşmelerden elde edilen bulgular psikodinamik bir çerçevede formüle edilmiştir. O halde gelin bu olgu sunumunu birlikte inceleyelim. Meral 19 yaşında bir genç kadındır. Annesi tarafından yasal vesayet altına alınması talebiyle bir uzmana getirilmiştir. Aile öyküsüne baktığımızda anne ve baba Meral henüz 3 yaşındayken ayrılmıştır. Annesi yeniden evlenerek Fransa'ya yerleşmiş, babası da ikinci bir evlilik yapmıştır. Meral ise uzun yıllardır anneannesi ve dedesiyle birlikte İstanbul'da yaşamaktadır. Annesi yalnızca yılda birkaç kez Fransa'dan gelip kızını ziyaret etmektedir. Görüşmede anne, kızının yaşadığı sorunlardan dolayı derin bir çaresizlik hissettiğini dile getirmiştir. Hırsızlık, evden kaçma, yalan söyleme, inkar etme ve öfke nöbetleri. Tüm bunlar nedeniyle kendisinin ve ailesinin artık baş edemediğini söylemiş, kızını vesayet altına aldırma isteğini açıkça ifade etmiştir. Meral'in bu davranışları yeni değildi. 6 yaşından itibaren akrabalarının cebinden para çalmaya başlamış ve bu davranışlarını da inkar etmiştir. Annesi kızının ilkokula başladığı dönemde farklı bir şeyler olduğunu daha net fark etmişti. Çantasının sapını kesiyor, formasının eteklerini makasla parçalara ayırıyordu. İşte bu sıra dışı davranışlar ileride karşılaşacakları daha ciddi sorunların ilk işaretleri gibiydi.
Meral liseye başladığında bu kez okuldan kaçmaları ile gündeme gelmiştir. Zamanla bu davranışlar artmış ve son bir yılda günlerce eve hiç uğramadığı olmuştur. Bir yıl önce ise olaylar daha da ciddileşmiştir. Teyzesinin ve babasının dükkan komşusunun evinden yüklü miktarda para çalmıştır. Hatta paraların fotoğraflarını çekip arkadaşlarına göndermiştir. Ardından erkek arkadaşıyla birlikte Antalya'ya tatile gitmiş, çaldığı paraları orada harcamıştır. Konu yargıya taşınmak üzereyken annesi devreye girip parayı ödeyerek süreci kapatmıştır. Anne kızının genel halini şu sözlerle özetliyordu. Ağlar, sızlar, tepinir, duygu sömürüsü yapar, yaptıklarını kesinlikle inkar eder. Kapıları çarpar, camları kırar, bir noktada inanırsınız ve suçladığınız için vicdan azabı duyarsınız. Meral'in davranışları yalnızca aile içinde değil, iş yaşamında da sorunlara yol açıyordu. Son çalıştığı ayakkabıcıda satış elemanı olarak görev yaparken kasadan para çaldığı güvenlik kameralarına yansımıştı. Fakat yüzleştirildiğinde ben para bozuyordum diyerek inkar etmiştir. Baba kızının yaptıklarının karşılığını çekmesi ve cezaevine girmesi gerektiğini düşünüyordu. Annesi ise buna karşı çıkıyor, onu korumaya çalışıyordu. Böylece aile içinde de ciddi bir çatışma ortaya çıkmıştır. Meral kendisini duygusal bir insan olarak tanımlıyordu. İstediği yapılmadığında ağlamaya başladığını, küserek konuşmayı kestiğini ve isteği gerçekleşene kadar bu tavrını sürdürdüğünü söylüyordu. Kişiler arası ilişkilerinde de belirgin sorunlar göze çarpıyordu. Kendi ifadesine göre akranlarını çocuksu buluyor ve bu nedenle daha çok yetişkinlerle arkadaşlık ediyordu. Eskiden zeki insanlarla arkadaşlık kurduğunu, ancak şu sıralar fiziksel görünümü güzel olan kişileri tercih ettiğini dile getiriyordu. Bazı erkeklerle çocuksu ve bağımlı ilişkiler geliştirmeye eğilimliydi. Şimdiki erkek arkadaşı ise iddialı tavırlarına rağmen Meral'i şaşırtıcı bir şekilde yönlendirebiliyor, hatta Meral'in çaldıklarını kendisine getirmesini sağlıyordu. Anneannesiyle ilişkisini çok yakın ve arkadaşça olarak tanımlıyordu. Onu büyüten kişinin anneannesi olduğunu, her istediğini yaptığını ve onsuz yaşayamayacağını söylüyordu. Bununla birlikte duygularım yok benim ifadesini de kullanmıştı. Anneannesi hastaneye yattığında bir kez bile ziyaret etmediğini, üzülmediğini, bir şeylerin duygusunu yaşayamadığını belirtmişti. İnsanlara karşı üzüntü ya da kaygı hissetmediğini, çoğu şeyi önemsemediğini ifade ediyordu. Babasını öfkeli biri olarak tanımlıyor ama aynı zamanda çok sevdiğini söylüyordu. Babam ile tıpatıp aynıyız. Sinirlerimizi tutamayız. Bir anda patlarız, sonra hiçbir şey olmamış gibi davranırız. Babam da benim gibi parayı tutamaz, hemen harcar, sözleriyle babasıyla benzerliklerini dile getiriyordu. Annesi hakkındaysa tamamen zıt kişilikte olduklarını, annesinin doğrucu, kuralcı ve sürekli düşünen bir yapıya sahip olduğunu söylüyordu.
Günlük yaşamına dair olarak gün boyu uyuduğunu, akşamları ise kafeye gidip arkadaşlarıyla tavla oynadığını aktarıyordu. Arkadaşlık ilişkilerinde ise oldukça kuşkucu bir tutum sergiliyor, ilişkiler sona erdiğinde üzülmediğini, hemen başka birini bulduğunu ifade ediyordu. Meral, çocukluğunda eniştesinden fiziksel şiddet gördüğünü ve ona karşı nefret ile kin duyduğunu dile getiriyordu. Ergenlik yıllarında ise çok daha ağır bir deneyim yaşamıştı. Annesinin kuzeni o henüz 14 yaşındayken ona cinsel istismarda bulunmuştu. Olay mahkemeye taşınmış ancak dedesi davadan vazgeçmişti. Meral bu konuda konuşmak istemediğini özellikle belirtiyordu. Bebeklik dönemine dair kendisine zor bir bebek olduğu söylenmişti. 8 yaşına kadar biberon kullandığını gülerek anlatıyor ve komik ama gerçek diyordu. Eniştesi bu alışkanlığı zorla bıraktırmış, anneannesi ise ona bebek bisküvisini süt, şeker ve suyla karıştırarak biberonla verdiğini aktarmıştı. Meral'in hikayesini dinlerken dışarıdan görünen davranışları fark etmek kolaydı. Hırsızlık, öfke patlamaları, sorumsuzluk. Ama asıl önemli olan bu davranışların ardında yatan ruhsal süreçleri görebilmek. Şimdi Meral'i daha yakından anlamak için bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Önce ruhsal durum muayenesine bakacağız. Ardından onun dürtü yapısı, mizacı ve duygulanımını ele alacağız. Sonrasında ise hangi savunma düzeneklerini kullandığını inceleyeceğiz. Kısacası birazdan yalnızca ne yaptığını değil, neden böyle davrandığını keşfetmeye başlayacağız. Peki Meral dışarıdan nasıl görünüyordu? Onun bakışları, davranış tarzı, duygularını ifade ediş biçimi bize hangi ipuçlarını veriyordu? Gelin ruhsal durum muayenesine bakalım. Meral'in dış görünüşü yaşı ve sosyoekonomik durumu ile uyumsuzdur. Oldukça kısa boylu, zayıf, esmerdir ve yaşı olduğundan küçük göstermektedir. Görüşmeye spor kıyafetlerle gelmiş, çocuksu tavırlar sergilemiştir. Yüz ifadesi güleçtir. Sevimli, cana yakın, konuşmaya açık ve isteklidir. Duygulanımı aşırı derecede özgüvenli, rahat ve memnuniyet doludur. Genel duygu durum öforiktir. Görüşme sırasında zaman zaman konu ile ilgisiz, uygunsuz gülmeler ve argo sözcük kullanımı görülmüştür. Düşünce içeriği ise başkalarını suçlayan, umursamaz, pişmanlıktan yoksun ve esneklik göstermeyen bir yapıdadır. Diğer insanların kendisine komplo kurduğu inancı nedeniyle yoğun öfke temaları mevcuttur. Bilinci açıktır, yönelimi tamdır, işbirliği kurmuştur. Algılamada bozukluk saptanmamıştır. Bilişsel yetenekler işlevsel değildir.
Davranışları dışa dönük, savunmacı, böbürlenen, alaycı ve içgörüden uzaktır. Gerçeği değerlendirme yetisi tamamen bozulmamıştır ancak hatalıdır. Kendilik ve dış dünyayı nesnel olarak değerlendirme ve sağlıklı yargıya varma kapasitesi sınırlıdır. Şimdi davranışlarının arkasındaki duygusal durumları inceleyelim. Antisosyal kişilik bozukluğu olan bireylerde görülen yüksek düzeyde duygulanım ve saldırganlığın biyolojik altyapılara bağlı olabileceği öne sürülmektedir. Bu bireylerde yüksek uyaran arayışına girme ve yaşadıkları deneyimlerden yeni bir şey öğrenememe davranışları sık olarak görülmektedir. Meral'in erken yaşlarda ilkokula başladığı dönemde çantasının sapını ve formasının eteklerini kesmesi saldırgan davranış örüntüsü kapsamında değerlendirilmektedir. Çaldığı paranın fotoğrafını çekerek arkadaşlarına göndermesi ve ardından erkek arkadaşıyla tatile gitmesi yüksek uyaran arayışına örnek olarak gösterilebilir. Antisosyal kişilik bozukluğu bulunan bireylerde duygusal deneyimleri çoğunlukla öfke ya da manik coşku şeklinde ortaya çıkmaktadır. Meral'in hırsızlık davranışı ile yüzleştirildiğinde bağırıp çağırması ve kapıları çarpması öfke duygulanımı kapsamında görülmektedir. Öte yandan çalıştığı ayakkabıcıda dükkan sahibinin kendisine güvenip dükkanı emanet ettiğini büyük bir coşkuyla anlatması manik duygulanım yönünde değerlendirilmektedir. Peki Meral bütün bu yaşantılarla ruhunu nasıl korumaya çalışıyordu? Kernberg, antisosyal kişilik bozukluğunun alt düzey sınır kişilik örgütlenmesi olduğunu ve bu bireylerde sıklıkla ilkel savunmaların kullanıldığını belirtmektedir. Gelişimin erken dönemlerinde yoğun anksiyete ile başa çıkabilmek için kendiliğin ve nesnelerin bölünmesi, yansıtmalı özdeşim, ilkel yansıtma, yadsıma, ilkel idealleştirme ve değersizleştirme, tüm güçlülük gibi savunma mekanizmalarının görüldüğünü ifade etmektedir. Kernberg'e göre bölme savunması karşıt nitelikteki içe atım ve özdeşimleri birbirinden ayrı tutma çabasıdır. Ancak bu düzenek gelişimin ilerleyen süreçlerinde kişiliğin bütünleşmesini engellemektedir. Meral'in oturum başında "Eskiden arkadaşlarımı akıllı insanlardan seçerdim. Şimdi ise görünüşleri güzel olanları tercih ediyorum. Birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz, tavla oynuyoruz" şeklindeki ifadesi seansın ilerleyen dakikalarında "Arkamdan entrika çeviriyorlar, adıma telefon hattı açıp faturayı bana kilitliyorlar" sözleriyle değişmiş ve bu durum bölme savunmasının ortaya çıktığını göstermektedir. Arkadaşlarını bir anda onu anlayan ve ona layık insanlar olarak tanımlarken başka bir anda tehlikeli ve tehdit edici olarak görmesi bu savunmayı doğrulamaktadır. Meral, kendi içindeki öfke, haset ve kin duygularından kurtulmak için bunları dışarıya yansıtmaktadır. "Arkamdan iş çeviriyorlar, benden nefret ediyorlar" şeklindeki sözleri yansıtma savunmasının kullanıldığını göstermektedir.
Kernberg, yansıtmalı özdeşim savunmasını kişinin korkulan, reddedilen kendilik parçalarını dış nesneye yansıtıp bu materyal aracılığıyla nesneyi kontrol etme çabası olarak tanımlamaktadır. Meral'in içindeki olumsuzluk, kendilik parçalarını arkadaşlarına yansıttığı ve bu yolla onların davranışlarını etkilediği görülmektedir. Meral, erkek arkadaşına karşı bir anda yoğun sevgi ve hayranlık duygularını belirtirken kısa bir süre sonra ondan nefret ettiğini ve kendisini aşağıladığını ifade etmiştir. Bu durum olumlu duygularını inkar etmesi nedeniyle yadsıma savunmasının kullanıldığını göstermektedir. Ayrıca annemin bana araba almasını siz sağlayabilirsiniz, o sizi dinler şeklindeki ifadesi psikoterapisti yüceltme savunması ile idealize ettiğini ortaya koymaktadır. Her yüceltme döneminin ardından değersizleştirme eğiliminin gelmesi olağan kabul edilmektedir. Antisosyal kişilik bozukluğu olan bireylerde görülen kendi güçlerini dayatma gereksinimi onları aynı zamanda utanç duygusuna karşı korumaktadır. Meral'in ayakkabıcıda çalışırken patron her şeyi bana bırakıyordu. Ben çok disiplinli bir çalışandım. Asla laubaliliği sevmezdim şeklindeki anlatımı tüm güçlü savunma düzeneklerinin kullanıldığını göstermektedir. Bugünkü bölümde Meral'in öyküsünden yola çıkarak kısaca antisosyal kişilik bozukluğunu ele aldık. Çocukluk deneyimlerinden başlayarak onun davranış örüntülerini, dürtülerini, duygulanımını, mizacını ve kullandığı savunma düzeneklerini birlikte değerlendirdik. Tüm bu süreç bize bir kez daha gösterdi ki ruh sağlığı yalnızca bireyin değil, ailenin ve hatta toplumun geleceğini de şekillendiren en önemli unsurlardan birisidir. İnsan davranışlarını sadece yüzeydeki eylemlerle değil, arka plandaki psikolojik dinamiklerle anlamaya çalışmak insana bakışımızı kökten değiştiren bir adımdır. Bir sonraki bölümde aynı vakayı daha da derinlemesine inceleyeceğiz. Meral'in nesne ilişkilerini, kendilik algısını ve üst benlik algısını ele alarak davranışların ardında işleyen daha karmaşık psikodinamik süreçlere ışık tutacağız. İlerleyen zamanlardaysa yalnızca bu tarz vaka analizleriyle değil, belirli başlıklar üzerine konuklarla birlikte yapacağımız özel bölümlerde sizlerle buluşmayı planlıyorum. Bu yolculukta sizlerin görüşleri, yorumları ve önerileri benim için oldukça değerli. Sizden gelecek geri bildirimler podcast'in yönünü belirlemede önemli bir katkı sağlayacak. O yüzden düşüncelerinizi benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Bölümü buraya kadar dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.